Herkese yeniden merhabalar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün böyle kamerayı tamamen karşıma aldım. <laughs> Beni tabii ki daha iyi ve boydan görebilmeniz için şimdi aynadan tutmak zorunda kalacağım. Birazdan programa alacaklar beni. O yüzden biraz acele ediyorum yine. Çünkü işim bittiğinde de gene koşturma geçecek bugün. Bugün benim iş yoğunluğum biraz fazla. Onun için ben hemen kısaca size biraz bir şeylerden bahsetmek, gene bugün ne giydim bunlardan bahsetmek istiyorum. Öyleyse hadi geçelim aynanın karşısına. Hemen size göstermek istiyorum. Üzerimde saks mavisi güzel bir elbise görüyorsunuz. Böyle salaş bir şey. Yandan bu şekilde. Ben salaş şeyleri gerçekten çok seviyorum. Özellikle de kendimi rahatsız hissettiğim, bunaldığım zamanlarda salaş şeylerle gezmek, hatta sahneye çıkmak bile beni rahatlatıyor. Bugün saçımda bir farklılık görüyorsunuz. Aslında biraz uykusuzum. Belki biraz aceleye gelmiş <laughs> olabilir bir şeyler yine ama kendim yapmaya çalıştım bugünlük. Aslında buralardan ördüm gördüğünüz gibi. Buradaki küçük minik topuz da örgü aslında ama şu anda çok fazla görünmüyor o. Onu da aslında çok özenerek yaptım, öyle özenmeyerek yapmadım. Bu taraftan görüyorsunuz. Gene bu taraftan görüyorsunuz. Ne bileyim artık ne kadar görünebiliyorsa. Işık birazcık fazla patladı. Ben de böyle sevmiyorum çok patlak ışıkları. Saç tepeşiri uyguladım. Gene saks mavisi renginde uyguladım ama nedense gene biraz daha açık bir mavi oldu. Onu anlamadım. Hemen takılara geçmek istiyorum. Örgü bir yüzük, deri bileklik. Zaten aynadan da görüyorsunuz gümüş bir yüzüğüm var. Bu tarafa bu arada ojelerimden yana biraz bugün sıkıntı yaşadım. Ojeler hem çok koyulmuş hem de biraz sürmekte zorlandım. Bu tarafa da güzel büyük bir bileklik takacağım. Onu da size göstereceğim. Ben bu takıları Harry'den almıştım. Harry'de takılar hem çok güzel hem de çok pahalı. İndirime girdiği zaman alıyorum genelde. Bu küpeler indirime girsin diye epey bir beklemiştim. Çünkü takıların hem iyisini hem de indirimli fiyatlarını denk getirmeye çalışıyorum. Kolyesi de bu şekilde. Bir de bunun böyle daha büyük iri detaylı, çiçekli gibi böyle. Daha büyük bir aynı bu boncuklardan yapılmış bir kolyesi daha var. Onu da bir ara taktığımda gene size gösteririm. Üzerimde görürsünüz. Makyaj olarak da aslında mavi ruj sürmek istiyordum ama şimdi gitmez kaldırmaz diyerekten mavi ruj sürmedim. Gördüğünüz gibi gene lila renkleri, fuşya mı diyeyim, lila mı diyeyim, <laughs> ne diyeyim, öyle bir şey. Ve üst kısmına da gözümün üst kısmına yani far olarak gene aynı renklerde bir far uyguladım. O da gene Flormar'ın. Altlarına dünkü eyeliner'ın bu sefer ben koyu mavisini <clears throat> Görüyorsunuz zaten şu anda çektim. Siyah eyeliner olarak da gene Flormar'ın eyelinerını çektim. Aydınlatıcı olarak da NC'nin mi ne öyle bir marka, onun aydınlatıcısını kullanıyorum. Hem aynı zamanda onu far olarak kullanıyorsunuz hem de NC olması lazım. Hem de aydınlatıcı olarak ben elmacık kemiklerime de onu sürüyorum. Çok da memnunum vallahi. İki kutu falan bitirdim ondan, şöyle küçük. Hatta gösteririm şimdi size. Genel görüntümde gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben saçlarımı tepeden bağlamayı ve yüzümü ön plana çıkarmayı çok seviyorum normalde. Birazdan beni sahneye alacaklar. Ayakkabılarım da yine bu şekilde. Geçenki videomda da giymiştim bunu. Aslında pembe bir ayakkabı giyecektim. Ama şimdi hani ne alaka olmasın diye de aslında olurdu ama ben bunu giymeyi daha uygun gördüm. Gayet de güzel görünüyor. Yani hiç de fena görünmüyor. Gördüğünüz gibi. Kullandığım ürünler de gene aynı ürünler. Onun için size göstermeyeceğim. Yani çok fazla detaya inmeyeceğim. O NC'nin dediğim farı bu. Aslında bu beyaz bir far ama ben bunu aydınlatıcı gibi de kullanıyorum. Allık olarak bugün gene Flormar'ın, benim tanıdık arkadaşlarım var. Hep böyle tester ürünleri geçmiş elime. Onları atıp atıp hem deneme amaçlı olsun diye onlar veriyorlar sağ olsunlar. Hem de böyle kullanma ve deneme şansım oluyor. Bu kağıtları da onun için çıkartma şansım ve fırsatım olmuyor. Bu üründen memnun kaldım. Mutlaka kapalı bir kutuda almayı düşünüyorum. Eğer ki bulabilirsem numarasını. Kullandığım değişik bir şey yok. Size takacağım bilekliğimi göstereyim sahnede. <clears throat> Bunu takmayı düşünüyorum. Dünkü programımda hediye gelen bir bileklik takmıştım. O da çok devasa sarı taşlı bir şeydi. Kalındı. Bu şu şekilde açılıyor, kelepçeli. Bunu sahneye çıkarken takacağım. Hemen çantama attım. Onun dışında daha değişik bir şey şu an için yok. Gözlüğüm var gördüğünüz gibi. Sahneden indikten sonra da takılarımı diğer programlarıma kadar bunun içinde, bu çantanın içinde <laughs> muhafaza edebiliyorum. Gene düz topuklu ayakkabılarım var. Onları göstermek ve paylaşmak isterim. Ayakkabılardan çok memnunum. Yeni aldım ve ilk defa kullanıyorum. Polaris'ten aldım. Fiyatları çok da uygundu. İnanılmaz derecede de rahatlar. O yüzden bu ayakkabılarla sahne bittikten sonra yürümeyi, arabama gitmeyi daha uygun buluyorum. Aslında ayakkabı kutum vardı. Fakat ayakkabı kutusunu o anda elime geçmedi. Benim evim dubleks, aşağı katta kalmış. Onun için hemen elime bir poşet geçirdim ve ayakkabılarımı da onun içine koydum. Bunları giydim. Leopar bir şalım var, çantam var ve maviden aldığım hırkam var burada. Aslında bu çok güzel bir hırka. Bir ara üzerime giyinirsem ve o şekilde size göstermeye çalışacağım. Biraz da acele ediyorum. Aceleden dolayı kusura bakmayın. Öyleyse artık videomu kapatmak istiyorum.
Tekrar bir video daha çekeceğim eğer ki fırsat bulabilirsem. Bulamazsam eğer nasıl olsa bir süre sonra tekrardan çekiyorum. Tekrardan yeni bir videoyla karşılaşmak dileğiyle. Herkesi öpüyorum. Herkese selamlar gönderiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.